Elazığ dışındaki il başkanlarının istifaları A K P açısından e, bir güç kaybı olarak yorumlanırsa çok doğru yorumlanmaz. Merkezden uygulanan bir tasarruf. Çünkü hepsi de zaten e, bağlılıklarını bildirmişler e, genel merkeze. E, başlangıçta kurumsal bir parti olarak yola çıktı ama şu anda tam anlamıyla bir kişi partisi. Özellikle iki bin on bir sonrasında. Haliyle böyle partilerde siz herhangi bir konuma kongreyle seçildik falan falan değil. Yani atanırsınız ve alınırsınız. Şu anda da o il başkanları görevden alınmış görünüyor. Yani bir parti içi temizlik görünüyor. Ama bu partide bir kaos olmadığı manasına gelmiyor. Evet, çünkü il örgütleri, ilçe örgütleri var. Onların başındaki insanlar var. Onun altında yönetimler var. Bu da ister istemez özellikle iktidarın sunduğu imkanlardan faydalanan bu örgütleri telaşlandırıyor. Ne oldu, nereye gidiyoruz falan gibi. Hele özellikle e, eski kuşaklar değil ama son Y ve Z kuşakları paniktedir. E, bunlar dava bilincinden uzak, tamamen çıkarlarına veya gündelik heveslerine e, düşkün insanlar. Haliyle A K P böyle bir noktaya evrilmiş durumda. Şamil Tayyar, teşkilatlara bir neşter vurulması gerekiyordu. Doğrusunu yapıyorlar. E, neşteri daha da derine vururlar. Mevzu derin demiş. E, mevzu temizlik mi yoksa mevzu derin mi? Bunu zaman içerisinde göreceğiz.